Selam arkadaşlar. Tekrar The Satou Masking kanalındasınız. Buradasınız arkadaşlar. Ben Satou. Bugün sizinle beraber Lovilo yeni bir tane daha attı. Bu sefer World Extend diye bir paket yapmışlar arkadaşlar. Ama bu süreliymiş arkadaşlar. Yeni şarkıları zaten getirmişler. Şimdi arkadaşlar açıklamayı okuyacağım. Resmi de göstereceğim. Bu sürüm World Extra World, Dünya Ekstrasında paketin tanıtımı gelecektir. Bir süre için gelecekteki dünya şarkı paketleri eklenecek. Yani paketleri bu arttırmaya devam edecek. Bu arkadaşlar ücretsiz olacak. Ek bonus olarak şarkılar World Extra dünyada her yayında da bunların kilidi ücretsiz olarak kalıcı olarak açmak için sınırlı süre dünya bunları da çalabilirsiniz. Yani süresiz olarak bunları açabileceğiz. Alternatif olarak ekstra dünyanın tüm şarkıları ona eklenecek gelecekteki tüm şarkıları hemen almak için paketleri satın alıp tüm paketleri satabilirsiniz. Sınırlı haritaları Fragments veya Ether Draws gibi başka ödül almak için sitenizde mevcut olacak. Şimdi yeni şarkımız geldi arkadaşlar. Bunlar da World Exam'da olacaklar. Bunlar 5 şarkıymış. İşte bakalım böyle. Burada Winner Theory var. Geka var. Gimme a Nightmare de varmış. Black Lotus ve 1F doğru şarkısı. Şimdi getirmişler bütün bu güncellemeyi. Ama iyi oldu World Exam geleceği için. Aynı dediğim gibi resmi göstereyim. Şöyle bir şey olacak. Burada 5 haritamız olacak. Bunu tamamlıyor muyuz? Evet, bunu tamamladıktan sonra zaten tamam diyecek. Ben öyle bir tane tamamladım. %20 tam, %21 complete diyecek. Şuradan future'ları gelecekmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lovilo kesin ya Perşembe veya Cuma atacak. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.